Merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erkan Meriç'ten çok güzel, harika fotoğraflar geldi. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç arkadaşlarıyla beraber akşam yemeğinde ve arkadaşları için servisi de kendisi yapıyor. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'e çok yakışmış. Arkadaşları için çok güzel servis yapıyor arkadaşlar. Erkan Meriç'ten her gün muhteşem fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Muhteşemliğiyle, karizmasıyla seçilen Erkan Meriç yine her gün paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Kendi Instagram sayfasında oldukça güzel paylaşımlar yer alan Erkan Meriç, dün akşam güzel akşam yemeğinde oldu. Arkadaşlarını başına topladı. Arkadaşları için güzel bir ziyafet verdi. Ve bundan da çok mutlu. Erkan Meriç arkadaşlarını seven biri, arkadaşları için canını feda eden biridir.